Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Haftanın etkileriyle sizlerleyim. Bakalım bu haftanın etkileri neymiş? Gün gün sizlere bunları paylaşmak istiyorum. Tabii ki hangi haftadayız? on bir on yedi Eylül haftasının genel etkilerinden bahsetmek istiyorum sizlere. Tabii ki bunu kartlarımla gün gün, e, sizlere öngörülerimi paylaşacağım. Bu hafta nelerle karşılaşabilirsiniz? Yapmanız gerekenler, yapmamanız gerekenler de konusunda da en azından bir bilgi paylaşımı yapmak istiyorum. Evet, bu hafta her biriniz için inşallah güzellikler getirsin diyeyim öncelikle ki bu haftada biliyorsunuz ki bir yeni ayımız gerçekleşecek. on beş Eylül'de bir yeni ayla Başak Burcu'nda. Gerçi e, bu Batı astrolojiye göre Başak ama Vedik astrolojiye göre aslında Aslan Burcu'nda gerçekleşecek. Orası biraz karmaşık bir durum. Çok girmek istemiyorum o genelde astrologların daha çok e, işleri ama e, yine böyle de bir durum var yani. E, Batı'yla Vedik arasında fark var maalesef ki. E, biz Başak diyelim, Batı'ya göre gidelim, kafanızı karıştırmayalım. Evet, bir yeni ay gerçekleşecek. Yeni ay tabii ki biliyorsunuz ki yeni başlangıçları da getirir aynı zamanda. E, yeni aylarda güzel şeyler yaşarsınız inşallah. Her birinize güzel bir ay olur. Ben de haftanın etkileriyle e, sizlere öngörülerimi paylaşacağım. Buradan da destemin bir tanesini alayım. Evet, gün gün bazında gideceğiz. Öncelikle her birinize güzel bir hafta diliyorum. Eğer ki kanalıma abone olmadıysanız abone olup bildirimlerinizi açmayı unutmayınız. Alma verme dengesi için beğeni ve yorumlarınızı lütfen eksik etmeyiniz ki o dengeyi korumuş olalım. Hadi bakalım haftanın genel etkilerine bir bakalım hep beraber. Hemen pazartesi günüyle başlayalım bakalım. on bir Eylül pazartesi bize neler getirir? Farklı farklı destelerimi kullanacağım. Bakalım on bir Eylül pazartesi günü hangi enerjiler hakim olacakmış? Hemen bakmak istiyorum. Hmm. Evet. Şöyle siz de rahat görün diye. on bir Eylül pazartesi günü sahip olduklarımıza şükretmemiz gereken bir gün olacak. Büyük minnettarlık duymamız gerekiyor. Şükür enerjisi e, ve sahip olduğumuz her şey için de minnettar duymamız e, gereken bir gündeyiz aslında burada. Yani şükretmek, tevekkül etmek bizim için çok önemli olacak pazartesi günü ve ön sezilerinizin çok fazla güçlü olduğu ve sezgilerinizin çok açık olduğu bir günde de olacağız burada. Orada da e, sezgilerimize güvenelim, kalbimizin sesini dinleyelim ve e, bize yapmamız gereken ya da bazı sesler duyabilirsiniz. <clears throat> Çok pardon.
İçinizden gelen bazı sesler, kulağınıza yankılanan bazı sesler e, ve bazı mesajlar alabilirsiniz. Rüyalarınıza dikkat edin. E, o gece gördüğünüz rüyalara dikkat edin. Belki sizlere yapmanız gerekenler konusunda ya da mücadele ettiğiniz konularla ilgili önünüzde ışık olma potansiyeline de sahip aslında. Planlı harekete geçmeniz gerekiyor. Hayalleriniz, hedefleriniz veya o gün için yapacağınız, pazartesi günü için yapacağınız bir durum, bir olay, bir e, hamle, e, bir eylem gerçekleştirecekseniz eğer onu planlamış olmanız gerekiyor. Planlı ve e, e, harekete geçtiğinizde, planınızı, projenizi yaptığınızda başarı sağlayabilirsiniz orada. Aileyle ilgili konular gündemde olabilir. Pazartesi günü aileyle uğraşılabilir. Bazı sorunlar, sıkıntılar varsa onları düzeltmek adına ya da bazı problemlerin e, üstesinden gelemeyeceğiniz bir durumda söz konusu olabilirmiş pazartesi gününün etkilerinde. Evet, hadi bakalım şimdi on iki Eylül Salı'ya baktığımızda ne varmış? Bakalım Salı günü bizi ne bekliyormuş? Evet. Hmm. Salı gününün enerjileri <laughs> Hmm. Evet. Salı gününün enerjileri de şöyle e, güzel takipçilerim. Finansal sıkıntılar yaşanabilir, bir ödeme çıkabilir, artı e, beklemediğiniz bir yerden bir borç çıkabilir, unuttuğunuz bir ödeme karşınıza gelebilir. Maddi açıdan da biraz sıkıntıya düşeceğimiz bir gün aslında Salı günü. Ee, iyi değerlendirmemiz gerekiyor. Ee, kazançlarımızı ve e, bütçemizi iyi değerlendirip, güzel analiz edip o şekilde hareket etmemiz gerekiyor. Fazla harcamalardan kaçının, sıkıntıya düşebilirsiniz. Salı günü ekstra çıkan şeylere ya da çok aşırıya, çok müsrife kaçmayın lütfen. Salı günü biraz daha tedbirli gitmeniz gerekiyor. E, dua ve ritüeller için güzel bir gün. Salı günü burada tapınak yoluyla geliyor. Dua ve ritüellerinizi yapabilirsiniz. Meditasyonlarınızı yapabilirsiniz. Enerjilerin orada iyi çalıştığı bir e, gün aslında. Ve bir kadından da, bir e, dişil enerjiden, bir kadın figüründen de yardım ve destek görebilirsiniz. Salı günü size bir şey sunabilir, karşınıza bir şey çıkabilir ya da e, patronlarınız kadın figürüdür. Hmm, size e, rahat, refahı sunabilecek bir teklif gelebilir bir kadın eril kişi, e, dişil kişilerden. Ve salı günü de böyle bir şeyle karşılaşmanız mümkün.
Dişil enerjilerden aslında yardımlar, destekler diyelim. Böyle de bir enerji söz konusu salı günü için. Üçüncü çakraya dikkat edelim salı günü. Üçüncü çakramızı çalıştırabiliriz burada. Ee, ve mümkünse salı günü sarı giyinmeye özen gösterelim. Haftanın enerjilerinde de sarı tonları zaten çok aktif olacak. Ve yine e, sarı enerjisini aktif etmeye çalışalım. Burada salı günü özellikle sarıyı tercih edelim. O enerjiyi, olumlu enerjiyi çekebilmek adına ve o etkileşimi sağlayabilmek adına. Salı günü de böyle etkiler varmış. Peki on üç Eylül Çarşamba. Çarşambanın etkileri ne olur? on üç Eylül Çarşamba günü nelerle karşılaşabiliriz? O günün enerjileri ne olacak? Hmm. Evet. Çarşamba gününün etkilerine baktığımda ise çok savaş verdiğiniz, mücadele ettiğiniz bir durumla ilgili bir tamamlanma yaşayabilirsiniz. Burada o tamamlanmayı çok savaş verdiğiniz, belki uzun zamandır uğraş verdiğiniz bir durumla ilgili bir tamamlanma yaşanabilir, güzel gelişmeler olabilir ve vizyonunuzu değiştirebilirsiniz çarşamba günü. Farklı alanlara geçmek istiyorsanız, farklı işlere atılmak istiyorsanız, yeni bir vizyon kendinize katmak istiyorsanız, ne bileyim saçınızı değiştirebilirsiniz, giyim tarzınızı değiştirebilirsiniz, birçok alanı ya da düşüncelerinizi, fikirlerinizi değiştirebilirsiniz, davranışlarınızı değiştirebilirsiniz. Bununla ilgili de güzel etkileşimler olabilir. Böyle bir durumda söz konusu vizyon değişikliğine gidebilirsiniz e, çarşamba günü ve çok masumiyet tarafınız aktif olacak. Belki hayal kırıklığına uğradığınız bir konuyla ilgili ben e, aslında saf ve temiz düşündüm ama karşılığında maalesef ki hep e, sıkıntılar görüyorum ve benim bu masumiyetim başıma iş açıyor dediğiniz bir günde olabilir çarşamba günü aslında. Ama bir tamamlanmaya, eksik kalan bir yanınızı tamamlamak için de çok savaş vermeniz gereken bir <clears throat> gün olacak. Çarşambanın etkileri. Evet, Perşembe on dört Eylül Perşembenin etkileri neymiş? Klasik tarotumuzdan alalım. Bakalım Perşembe gününün etkileri ne olacakmış ki artık burada yeni aya da yaklaşıyoruz. Bir gün kala. Orada da biraz e, sert etkiler barındırıyor olabilir. Perşembenin etkilerine bakalım.
Evet. on dört Eylül Perşembe dedik ve yeni ay öncesi kınalarınızı yakmayı unutmayın. Bakın Perşembe günü için çok uygun bir zaman. Ee, onu da belirtmiş olayım. Ee, ben de kınamı her hafta yeniliyorum biliyorsunuz ki şöyle <laughs> gördüğünüz üzere. Sizler de Perşembe kınanızı yakabilirsiniz ve onun gül yağı ve gül suyuyla da e, enerjisini ve frekansını daha yükseğe çekebilirsiniz. Perşembe günü bunu değerlendirin lütfen. Hadi bakalım Perşembenin etkileri. O ikili ilişkilerde, aşk hayatında bazı gelişmeler yaşayabilirsiniz. Perşembe günü bir yenilikler söz konusu olabilir. Parayla ilgili de bir gündeminiz olabilir. Orada bir iş teklifleri ya da bir fırsatlar karşınıza çıkabilir. Çok güçlü karakterli birinin size doğru bir yönlenmesiyle bir şeyleri değiştirebilirsiniz. Hamle yapmak istediğiniz bazı konular olabilir. İkili ilişkilerde, aşk hayatınızda özellikle belki de e, eyleme geçmek istediğiniz bir durum var ya da beklediğiniz bir eylem var. Karşı taraftan bu da gelebilir Perşembenin etkilerinde. E, aşk üzerine güzel şeyler ve yeni ayda belki yeni bir başlangıçta gelebilir. Yeni ay öncesi beklediğiniz biri varsa, devam etmek istediğiniz biri varsa, özlediğiniz biri varsa, unutamadığınız biri varsa onunla yollar tekrardan Perşembe kesişebilir. Oradan bir iletişim, bir haber, bir etkileşim alabilirsiniz Perşembenin etkilerinde. Evet ve yeni ay gününe geldik. on beş Eylül Cuma. Bir yeni ay olacak biliyorsunuz ki, inşallah her biriniz için güzellikler getirsin bu yeni ay. Peki yeni ayın enerjileri bize ne söylermiş? Hep beraber bakalım. on beş Eylül Cuma'nın enerjilerine bakmak istiyorum. Bakalım ne verecek bize? Oo. <laughs> Evet, yeni aylar bir bitişin, bir başlangıcın <laughs> zaten şeyidir. Sert bir kart geldi arkadaşlar. O yüzden böyle baktım kaldım. Evet. Cuma'nın etkileri de şöyle aslında hemen söylemek istiyorum. Evet, Cuma'nın enerjileri gerçekten çok yoğun bir enerji verdi burada. İşte yeni ayın olduğu nasıl da belli değil mi? Bakın kartlardan bile anlaşılır üzere. Burada hem de köşeli yıldız geldi burada. Tamamen böyle enerjisel bir durum geldi. Bakın görebiliyorsunuz zaten burada. Yani sanki böyle Davut Yıldızı'na benzer bir durum da var burada. Mumlar da yakılmış. Bu arada tabii ki bu hafta evlerinizde gece mumlarınızı yakmayı unutmayınız. Işığın, ışığı ışığı evinize alabilmek ve çağırmak adına e, mumlarınızı yakın. Akşamları mumlarınızı yakın, tütsülerinizi yakın. Öyle geçirin bu yeni ayın sert ya da o e, olumsuz enerjilerinden etkilenmemek adına hem temizleyici hem arındırıcı hem de size iyi gelici bir yönü vardır biliyorsunuz ki. Evet, Cuma gününün etkileri hmm, çok fazla e, bir bitiş yaşayabilirsiniz. Bir konuyla ilgili bir sonlanma. Belki çok uzun zamandır uğraşıyorsunuz. Belki size iyi gelmiyor ama çaresizsiniz. Ne yapacağınızı bilmiyorsunuz ama o, o, o alanda da kalmak istemiyorsunuz ve o alandan çıkabilirsiniz. Bir sonlanma yaşanabilir burada. Bir bitiş yaşanabilir. Tabii bunu Bunun için e, ritüeller ve e, olumlamalar yapabilirsiniz ya da e, enerjisel olarak bir şeylere kendinizi e, iyi hissetmek adına da kendinize bir alan oluşturunuz e, Cuma günü ve Cuma günü veya gecesi. O alanda da siz iç, kendi içsel içinize dönerek içsel olarak da kendinizi şifalandırmaya niyet edin. O, o günde şifa enerjilerinin çalıştığı bir gün olacağından siz de bu sert yaşadığınız bitişler ya da bitirmek istediğiniz konularla ilgili hem yardım hem destek isteyin hem de yolunuza aydınlatması için mumunuzu yakarak bu çalışmayı yapabilirsiniz burada. Ahlaki değerler size uymayan, sizin kültürünüze uymayan veya sizin yaşam tarzınıza uymayan ahlaki değerlere e, ters düşen bir durum yaşama durumunuz da söz konusu. Bu olaylar belki de onunla ilgili. Yani bilmiyorum, belki aldatılıyorsunuzdur. Evlisiniz, belki aldatıldığınızı öğrendiniz. Bu size terstir. Yani kültürel olarak terstir. E, ve bunu istemezsiniz. Bunu hiç kimse istemez zaten. E, birçok kişiye terstir bu. Normal karşılayanlar da var ama <laughs> neyse, orasını boş verin. E, ve ahlaki değerlere uymayan bir durum, ya kültür farkınız vardır, hayatınızdaki kişiyle gitmiyordur, bir şeyler terstir, farklı yerlerden bakıyorsunuzdur. Böyle de bir durum söz konusu olabilir. Cuma günü bu iyice patlak verebilir ve bunun yeni ayının enerjisiyle de belki sonlanması gereken olduğu için hayrınıza olanı isteyin. Kendi e, ritüellerinizi ve olumlamalarınızı yaparken her zaman sizin benim hayrıma neyse e, bana onu göster diyerek olumlamalarınızı ve ritüellerinizi böyle yapın. Hayrınıza olan geliştiğine inanın ve hayırsız olduğuna hiçbir zaman inanmayın. Evet, belki şu an e, durum itibariyle belki kötü olabilir sizin için. Belki hayatınız alt üst olacaktır. Ama işte e, üstü, e, altından üstü, üstünden altının daha iyi olmadığını kim bilebilir ya da öyle bir söz vardı biliyorsunuz ki siz de bilemezsiniz. Ve kabul edin, kabul edişte olun yaşadığınız her şey için Kabul edişte olup yolunuza devam edin. Yol sizi nereye götürüyorsa, önünüzde hangi yollar açılıyorsa o yolları ve ışık olanları görmeye niyet ederek yürüyün. Cuma gününün etkileri yoğun arkadaşlar. Cuma gününü değerlendirin ama tütsülerinizi yakın, mumlarınızı yakın ve tamamen kendinizle bir olup sizin yolunuzda ışık olmasına niyet edin. Ve bu şekilde yapın bütün çalışmalarınızı. Eminim ki doğru yolu size mutlaka ki mutlaka bir şekilde e, gösterecektir İlahi sistem. Buna da inanın. Evet, on altı Eylül Cumartesi diyelim. Bakalım hangi destemizi kullanalım? Hadi bu destemizi kullanalım. on altı Eylül Cumartesi ne olurmuş? Yeni aya girdik tabii ki artık burada. Yeni bir ay. İnşallah güzelliklerle gelsin sizlere. Cumartesinin etkileri, hmm, valla aranızın bozuk olduğu ya da sevdiğiniz birinden güzel bir e, aşk itirafı ya da e, sorun yaşıyorsanız eğer onu düzeltmek adına etkiler söz konusu gelebilir. Cumartesi günü bir durum söz konusu olabilir. Bu kişiyle kadersel bağınız olabilir. Sizin ruh eşiniz, diğer yarınız, ikiz aleviniz olma ihtimali var. Ama bu kişiyle sorunlu bir e, birliktelik yaşadığınızın da kanıtı var burada. Çünkü burada çok fazla konuşmalar ve dedikodular oluyormuş hakkınızda. Çok fazla konuşulan zor bir ilişkiden bahsediyor burada. Ve olumsuz negatif enerjilerin de araya girmesi sonucu aranızın bozulduğu biriyle ilgili e, ve belki de kalbinizin sahibi, belki eşiniz, belki sevgiliniz, bilmiyorum artık hangi tarafsa onu alın. Aranızın bozulduğu biriyle de e, bir şeyleri düzeltmek için kişi gelebilir burada. Bir şeyleri toparlamak adına. Çünkü kişiyle kadersel bir bağınız varmış. Bazı sınavlardan geçmeniz gerekir. Cumartesi günü bekleyin, bakın bakalım aranızda sorun olan, problem yaşayan, ilişkilerinde sıkıntı yaşayan kişilerin e, cumartesi günü e, bakalım nasıl etkilerle gelecek ve ama bir, çok fazla arada negatif enerjiler var. Korunma yapın lütfen arkadaşlar. Kendinize korunma yapın, ilişkinize koruma yapın, sevdiğinize koruma yapın. Dış etkenlerden çok fazla maruz kaldığınız bir ilişkiden de bahsediyor. Burada gözlerin çok üzerinde olduğu, çok kıskanıldığı, çok fesatlanıldığı bir ilişkiden bahsediyor. Yok yere kişiler sizin ilişkinizi de bozmuş olabilir, bozmaya da çalışıyor olabilir. Sizler de korumalarınızı sağlam yapın. İlahi adalete güvenin ve ilahi sisteme de güvenin. Teslim olun, dileyin, isteyin ki korumalarınız tam olsun. Her birinize inşallah buradan şifa enerjilerini de gönderelim. Şifalansın bütün e, ilişkileriniz, aşk hayatınız ve kötü insanlara da fırsat verilmesin inşallah buradan ve kimsenin düzeni de bozulmasın durduk yere. Mutlu, huzurlu bir ilişki olsun inşallah. Şifa enerjilerimiz size gelsin. Evet, on yedi Eylül Pazar gününe geldik. Haftanın son günündeyiz. Haydi bakalım bu hafta, haftanın son günü Hangi enerjiler aktif olacak bizler için? Hemen hmm, haftanın son gününde bolluk ve bereket enerjisi aktif e, olacak. Pazar günü. Pazar günü bolluk bereket çalışmalarınızı yapabilirsiniz. Bolluk ve bereket enerjisini hayatınıza çağırın. Burada sekiz enerjisidir. Biliyorsunuz ki bolluk ve bereket enerjisinin aktif olduğu bir gündeyiz. Pazar günü, ama biraz da şöyle de bir şey var. E, kadersel bir durum yaşayabilirsiniz pazar günü. Kader, e, kadersel bir döngü yaşayabilirsiniz aslında. Zaten yeni ayda bu hak edişler biliyorsunuz ki bu yeni ayda da hak ettiklerinizi alma e, potansiyeli olacak. Kadersel bir durumla karşı karşıya kalabilirsiniz. Hiç beklemediğiniz ani sürpriz olaylar gelişebilir pazar günü ve dürüst olmaya çalışın. E, asla ikilemde kalmayın, ikilemli oynamayın, maske takmayın. Her ne olursa olsun herkese dürüst davranın, yalan konuşmayın, hile yapmayın. Hilelerle karşı karşıya kalabilirsiniz. Karşınızdaki size dürüst olmayabilir ve arkanızdan işler çevrilebilir. Pazar gününün enerjisi, bolluk bereket enerjisi çok aktif. Bunu aktif edin lütfen. E, hepinize şifa olsun. Bolluk bereket enerjisine sabah kalktığınızda bu enerjiyle uyanın ve gün, gün içerisinde de onu hep sürekli aktif edin. beş iki sıfır biliyorsunuz ki. E, ve tabii sekiz enerjisi yine ve bolluk bereket olumlamaları yapabilirsiniz. O gün için, pazar günü için bunlar çok uygun. Ama hilelere, hurdalara dikkat edin ve dürüst olun. Kesinlikle pazar günü yalan söylemek zorunda kalsanız da söylemeyin. Onun dönüşü kadersel olarak size olabilir ve burada da kadersel bir durum yaşayabilirsiniz pazar gününün etkilerinde. Evet, hepinizin ve bütünün hayrına olsun. Haftanın genel etkileri böyleydi. İnşallah her biriniz için faydalı olmasını diliyorum. Ve tabii ki kanalıma abone olmadıysanız abone olup bildirimlerinizi açmayı unutmayınız. Alma verme dengesi için beğeni ve yorumlarınızı da eksik etmeyiniz lütfen. Yeni hafta güzellikler getirsin her birinize. Mucizeler, sürprizleri kolaylıkla hayatınıza aktığı bir hafta diliyorum. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın.